Herkese merhabalar. Bugün distortion nedir ve ne işe yarar sorularına cevap arayacağız. Şimdi distortion daha çok metal ve rock şarkılarında sesi bozmak amacıyla kullanılan bir efekt pedalıdır. Şimdi küçük bir şarkı çalalım. Ne çalalım? Distortion'la. Aslında şarkı çalmamıza gerek yok. Akor basalım. O şekilde size distortion'lı ve distortionsız olarak farklarını göstereyim. Clean tone. Clean ve en ince manyetiği aldım. Bunlar bu kadar basit. Şimdi distortion'da benim kullandığım distortion'da 4 farklı ayar seçeneği var. Birincisi level, ikincisi low, üçüncüsü mid ve dördüncüsü distortion ayarı. Yani level denilen ayar sesin yüksekliği, yani distortion'un yükseklik ve alçaklığını ayarlayabilmemize yarıyor. Low denilen ayar daha çok metal şarkılara uyması sağlanması için, yani uyması için sesi bozan, kirleten bir ses, bir tür. Mid ise sesi daha çok inceltip ince distortion ayarı vermemize yarıyor. Distortion da zaten bildiğimiz üzere distortion'ın ana efekt olayı. Bir distortion açayım şu anda. Low ve mid aynı ayarda, orta segmentteler, 5'teler. Hemen gördüğünüz üzere amfi açıldı zaten. Amfi sesi yükseltti. Ama distortion'ı kullanmak clean gitarı kullanmaktan daha zordur. O aklınızda bulunsun. Yani şu ses kesilmez doğru basmadığınız sürece. İşte level'ı biraz düşürürsek çok hoş olacak. Şimdi isterseniz biraz low'u yükseltelim. Ne gibi farklılık oluyor bunları görelim. Evet, low şu an 8 düzeylerinde. Hatta orta manyetikteymişiz zaten, evet. Biraz daha yükseltelim ve sona alalım. Mid'e hiç dokunmadım. Mid hala 5 seviyesinde.
Tabi sesi biraz daha açarsam daha çok belli olur. Ancak evde olduğum için sesi pek açmaktan korkuyorum açıkçası. Ha bak, bozdum, gamı bozdum yanlışlıkla. Şimdi low'u tekrardan 5'e alalım. Bu arada distortion'ı kullanıyorsanız eğer sadece mid'i yükseltip veya sadece low'u yükseltip birini sıfırlamayın. Ses çok bozuk çıkacaktır. İkisi de açık olsun. Mid'i açtım. Mid şu an 8-9 civarlarında. İşte. Tekrardan mid'i 5'e çekip low'u fullledim. Akorlarda ne gibi farklılıklar var? Tabi bu kadar low açık değil o şarkıda. Şöyle yapalım. Yani gibi. Evet, anlatabildiğimi düşünüyorum. Distortion açıkçası bu işe yarıyor. Sesi bozmaya yarıyor. Distortion ve overdrive'ın farkları ise hani birçoğunuzun gitarında overdrive ayarı bulunur. Overdrive genelde daha çok distortion'dansa daha clean bir tondur. Bir ayardır. Blues'da ve jazz müzikte kullanılır genelde. Yani distortion alabilecek ekonomiye sahip değilseniz overdrive metal müzikler için pek işinizi görecek bir şey değil. Ancak rock çalabilirsiniz. Gain'inizi arttırarak yine distortion tonuna yakınlaşabilirsiniz. Ancak distortion ve overdrive aynı şey değildir. Bu aklınızda bulunsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol gitarlı, bol müzikli günler dilerim.